Ne oldu Twilight?
Ah, Ponyville'deki bütün kitapları inceledim Spike. Uyum ağacından gelen gizemli sandık hakkında tek kelime bile yazılmamış. Anahtarlar hakkında da hiçbir şey yok. Ama içimden bir ses onu açmanın çok önemli olduğunu söylüyor. Umarım Prenses Celestia bir şeyler biliyordur. Eğer Canterlot'taki kütüphanede bir şeyler yoksa başka nereye bakabilirim bilmiyorum.
Aa!
Sevgili Twilight, seni bir kez daha Canterlot'a misafir etmek çok güzel olurdu. Ama senden şu anda Ponyville'e daha yakın bir yere gitmeni rica edeceğim.
Bildiğin gibi Prenses Luna ile paylaştığım eski saray neredeyse harabe haline geldi. Everfree ormanının derinliklerinde. Eğer orayı güzelce araştırırsan sana yardım olacak bir kitap bulabilirsin. Kitap sarayın kütüphanesinin kalıntıları arasında gizli.
Ha? Ha? İnanamıyorum. Şu eski kitapları görüyor musun? Sanki bir bilgi madeni bulduk. Buraya bayıldım.
<laughs> Evet Twilight, artık eve gidebilir miyiz?
Şaka mı yapıyorsun? Burası mükemmel bir yer.
My little pony, my little pony, I, my little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence, iyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony, benim en iyi arkadaşım sen.
Çılgın Saray.
Ben yapmayacağım. Sen yap.
Hayır. Kesinlikle gözümü kırpmayı düşünmüyorum.
Bu sadece en cesaretli ponilerin yapmaya cesaret ettiği bir cesaret yarışmasıdır.
Ha?
Çok heyecanlı.
Ne yapıyorsunuz burada?
Rainbow Dash ve Applejack en cesur pony unvanı için yarışıyor. Bu da final sınavı. Ara bakışı. Gözünü kırpmayan kazanır.
Ama arılarımı geri almam gerekiyor.
Ama alırsan en cesur poninin kim olduğunu asla öğrenemeyiz.
Kusura bakmayın.
Peki şimdi ne yapacağız?
Merak etmeyin kızlar, ben sabahtan beri çok iyi skor tutuyorum. Hmm, burada elde var iki. Şunu da eklersek tebrik ederim, berabere kaldınız.
Berabere mi?
En cesur pony yarışmasında beraberlik olmaz.
Ben orasını bilmem, sayılar yalan söylemez.
Kalıp skor tutmaya devam etmek isterdim ama yeni okul zilinin testine yardım etmeye söz verdim. Bir hafta boyunca hiç durmadan çalışacağım. Üstelik sıra beklemek zorunda da değilim çünkü başka kimse gönüllü olmadı.
Tamam, sorun yok. Yeni bir cesaret yarışması bulsak yeter.
Doğru. Sanırım ne yapabileceğimizi biliyorum.
Ee, Rarity, sence ormanda yürüyüş yapmak için saat biraz geç olmadı mı? Üstelik yıldız örümceği mevsimindeyiz. Ama buradaysan eminim iyi bir sebebin vardır.
Tabii ki öyle. Hatta hayatımdaki en önemli sebep olduğunu söyleyebilirim.
Oh, o zaman seve seve yardım edelim. Neymiş?
Duyduğum söylentilere göre iki kardeşin sarayında bütün pony tarihinin en güzel ve en eski duvar halıları varmış. O muhteşem eserlerin, o eski harabelerin içinde çürümekte olduğunu düşünmek gerçekten çok acı. Kimse kıymetini bilmiyor.
Anlıyorum.
Bana yardım edersen onlardan bir iki tanesini butiğe götürüp korumak istiyorum. Belki üstlerindeki desenler yeni koleksiyonum için bana ilham verir.
Bence çok mantıklı. Çok da önemli.
Evet, gerçi hmm, hayatımdaki en önemli şey olduğunu söyleyemem. Ama önümüzdeki sezon antikalar, yani eski modeller çok moda olacak.
Aa, o halılara ihtiyacın olduğundan emin misin?
Tabii ki var. Yine de itiraf etmeliyim ki bu harabeler felaket. Şuraya baksana, her yer çok kirli. Ah!
Ah, Angel!
İnanılmaz. Bu çok eski ama çok ince bir zevkin artistik hazinesi olmalı. Ah!
Angel, öyle koşmamalısın. Antik harabeler sana zarar verebilecek bir sürü şeyle dolu. Ayağın takılabilir ya da düşebilirsin. Dikkatli olmak zorundasın.
Bu kadar muma ihtiyacım yok ki Twilight. Sadece bir an için korkmuştum.
Bunlar senin için değil Spike. Gece geç saatlere kadar çalışacağız. O yüzden çok ışığa ihtiyacımız var.
Oh, harika. Evet.
İşte geldik.
Buranın cesaretle ne ilgisi var ki? Burası uyum elementlerini aldığımız yer.
Ben daha küçük bir poniyken Granny Smith bana eski bir efsane anlatmıştı. Nightmare Moon sürgün edildiği zaman onun karanlık gücünün tamamı onunla birlikte gitmemiş. Granny Smith'in dediğine göre gecenin karanlığı sarayın üstüne düştüğünde o güç başka bir şeye dönüşmüş. Gölgelerin polisine dönüşmüş.
Buna inanıyor musun?
Beni biraz korkutuyor diyebilirim.
Ee,
<gasps> İşte bu mükemmel.
Evet, ama büyük bir tadilata ihtiyacı var.
Yardım eder misin? Yukarı uçta o sopayı kaldır. Aşağıdan deneyebilirsin.
Eski bir efsanenin neyi korkutucu anlamadım. Gerçek olduğuna dair bir kanıt bile yok.
O konudaki fikrini tekrar değerlendirmen gerekebilir.
Ay,
Aa,
ay, ay.
Onu gördün değil mi?
Ah, sanırım kanadımı incittim.
Aman tanrım, çok özür dilerim. O halı gerçekten çok ağırmış. Daha küçük birini bulmamız gerek.
Ah, elbette.
Az önce nereye kayboldun sen öyle?
Ne demek istiyorsun?
Sen o halının altında debelenirken bütün duvar ters döndü. Gizli bir kapıyı açmış olmalısın.
Ah, özür dilerim.
Sanırım bu harabeler öyle şeylerle dolu.
Sahi mi?
Kesinlikle. Burada dolaşırken çok dikkatli olmamız... Aa!
Tamam, belki efsane doğru olabilir.
O yüzden seni buraya getirdim. Bana kalırsa gece bu sarayda hiç korkmadan kalabilmek ancak en cesur poninin yapabileceği bir iştir.
Korkmak mı? Ben korkmuyorum ki.
Güzel. Ben de öyle.
O halde tamam. Sarayda en uzun süre kim kalırsa en cesur pony o olur. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Ama beni buradan göndermek için hayalet bir poniden çok daha fazlası gerek.
Beni de öyle. Heh.
Bir şey buldun mu Spike?
Ee, hayır, henüz değil.
Aa! Angel, ne işin var senin burada? Ha? Vay canına. İki kız kardeşin günlüğü. Ha? Belki de Prenses Celestia'nın bahsettiği kitap budur.
Umarım karanlıktan korkmuyorsundur Applejack.
Korktuğumu söyleyemem. Ama korksam bile senin korktuğunun yarısı kadar korkmazdım Rainbow Dash.
O hesabı nasıl yaptığını hiç anlamadım çünkü ben hiç korkmuyorum.
Ben de öyle. Ha, ha.
K- korkacak ne var ki? Sadece gövdesiz pony bacaklarıyla dolu karanlık bir koridor. Hepsi bu.
Evet, bence de hiç korkunç değil.
Bu sarayın benim uzmanlığımı istemediğini düşünmeye başladım.
Aa, olamaz. Angel, Rarity onu gördün mü?
Buraya kadar bizimle geldiğini sanmıyorum.
Aa, çok kötü. Onu bulmak zorundayız. Eski bir saray küçük tavşanlara göre bir yer değil. Bir taşın üstünden düşebilir ya da zemin ayağının altından kayabilir. Aa, ya karanlık bir yerde sıkıştıysa ve dışarı çıkamıyorsa?
Onun nasıl bir his olduğunu anlamama imkan yok. Hmm.
Ha? Applejack, eğer korkuyorsan itiraf etmen yeterli. Toynağını omzuma koymana gerek yok.
Ee, ben buradayım ama...
Aa! Aa!
Aa!
Rarity ne oldu?
Bir şey hissettim. Canlı.
Ah, Angel!
Halı bulsam da bulmasam da bu gizli geçitlerden, gizemli varlıklardan ve kıymet bilmeyen saraylardan bıktım, usandım artık.
Ama şimdi gidemeyiz. Angel bu tehlikeli eski sarayın içinde kayıpken olmaz. Kırık bir heykelin altında veya yüksek bir kulede mahsur kalmış olabilir. Ya oralarda aç susuz ve arkadaşsız filan kalırsa? Aa!
Spike, bence bunu duymalısın. Tabloların arkasına saklanmayı seviyorum. Gerçi toynak koridoru onu biraz korkutuyor. Ama tuzaklı kapı kaydırağı Luna'nın favorisi.
Toynak koridoru mu?
Dışarıya açılan ork yakında bitecek. Görmek için sabırsızlanıyorum.
Dışarıya açılan ork nedir acaba?
Hiçbir fikrim yok Spike.
Sen de duydun mu?
Sihirli bir orgunun ürkütücü sesini mi kastediyorsun?
Ee, olabilir.
Neden bahsettiğini hiç bilmiyorum.
Ee, Twilight, sen de bir şey duydun mu?
Aa Spike, bu kadar korkak olmaktan vazgeç. Bu saray binlerce yıllık. Üstelik Nightmare Moon onun yarısını yerle bir etti. Tabii ki garip sesler çıkacak. Burası her gün biraz daha yıkılıyor.
Ee, tamam öyle olsun.
Angel! Angel!
Onu bulacağımızdan eminim.
Angel! Angel'ı mı buldun? İyi miymiş?
Bunlar mükemmel. Aklı başında hiçbir saray böylesine olağanüstü sanat eserlerini restore etmeme karşı çıkmaz.
Oh, evet çok güzel Rarity. Ama Angel aramaya devam etmeliyim. Umarım ondan vazgeçtiğimi falan düşünmemiştir.
Tam arkanda olacağım.
Evet.
Sence bu sarayda korkunç şeylerle dolu olmayan bir tek oda var mıdır ha?
Aa, aa, aa. Sadece eski bir pony zırhı. Önemli bir şey değil.
Evet. Birden canlanacak halleri yok herhalde, öyle değil mi? Ne dersin?
Ha? Hı? Aa!
Bana baksana saray. Sen çok eski ve korkunç olabilirsin. Ama duvarlarındaki sanat çok berbat durumda. Bu kutsal restorasyon görevimden beni alıkoymayı başaramayacaksın.
Ee, Applejack, Ponyville'e geri dönersen ben kazandım demektir. Öyle değil mi? Aa!
Rarity! Biliyorum saklanmak senin espri anlayışına pek uymuyor ama lütfen bu bir şaka olsun.
Aa! Aa! Rainbow! Rainbow! Burada mısın? Sanırım seni bulamazsam ben kazanmış sayılıyorum değil mi? Söylesene.
Equestria'daki bütün saraylar içinde eminim en nankörü ve en sevimsizi budur.
Angel! Rarity! Oh, umarım birliktesinizdir.
Hı? Aa! Sihirli heykeller, korkunç zırhlar. Hadi ama saray, yapabileceklerim bu kadar mı?
Ben sadece antik sanatı korumaya çalışıyordum.
Ah, Angel! Angel!
Bu da ne böyle?
Aa, sorun değil. Kesin bu eski sarayın çıkardığı yıkılma sesleri falandır işte.
Alayı kimse sevmez Spike.
Ne olmuş onlara böyle?
Aa, sorun yok Angel. İyisin. Sen iyisin.
Aa, gölgeler her yerde. Aa!
Angel!
Pekala, herkes dursun.
Twilight!
Angel'ı kurtarmamız gerek. Ah.
Fluttershy, senin burada ne işin var?
Benimle geldi. Ah, ah, teşekkür ederim.
Hepiniz bütün geceyi ortalıkta koşup birbirinizi korkutarak mı geçirdiniz?
Şey, aslında değişir.
Nasıl yani?
Gölgelerin ponisi sen olabilir misin? Onu söyle bakalım.
Gölgelerin ponisi kim ki?
Aa, sadece eski bir pony hikayesi.
Peki bunu kim çalıyor şimdi?
Onu birazdan öğreniriz. Gölgelerin ponisi.
Merhaba arkadaşlar, çok iyi ork çalabildiğimi biliyor muydunuz? Ben bilmiyordum da.
Pinkie!
Bir dinleyin.
Gölgelerin ponisi sen misin yani?
Neyin ponisi dedin?
Gördünüz mü? Size söylemiştim.
Bütün hafta sonu okul zili çalmayacak mıydın sen?
Evet e, ama sadece beş dakika çalabildim. Yeterince iyi olduğunu söylediler. Nedenini anlamadım.
Sonra okul zilini çalmayı bitirme partisi vermek istedim ama parti için hiç çan çiçeği bulamadım. Okul zilini çalmayı bitirme partisi çan çiçeği olmadan yapılamayacağı için Everfree ormanına gidip toplamak istedim. Ama hava çok serinlemişti. O yüzden ben de çiçekleri taşımak için kullanacağım örtüyü üstüme örttüm. Fluttershy ile Rarity'yi gördüm. Partime davet ettim ama onlar saraya girdiler. Neyse ki onları takip ettim. Böylece partinize yardım edebileceğim.
Ne partisiymiş o?
Aa, ben org çalarken bütün poniler korkunç ve eski saraya gidip birbirlerinden saklansın partisi. Herhalde yani.
Söz veriyorum, onu eski ihtişamına kavuşturduktan sonra bulduğum yere geri götürüp bırakacağım.
Bir daha sakın öyle kaçıp gitme. Ne kadar çok korktuğumu anlatamam. Sanırım kendimi hayal gücüme fazla kaptırdım.
Hepimiz öyle yaptık.
Ben hayal gücümün benden kaçmasına izin veriyorum. Sonra elinde pastayla geri geliyor.
Hayal gücünüz kontrolden çıktığı zaman iyi bir arkadaşınızın onu dizginlemenize yardım edeceğini bilmek çok güzel bir şey. Esrarengiz sandık hakkında hiçbir şey öğrenmemiş olsam da burada hepinize yardım edebildiğim için çok mutluyum.
Evet, kesinlikle yardımcı oldun Twilight.
Evet. Sen neden hiç korkmadın?
Celestia'nın günlüğünü okunca korkuya yer kalmadı çünkü. O ve Luna burada yaşarken buranın nasıl bir yer olduğunu öğrendim. Geçmişe dair bir şeyleri bilmek şimdiki sorunlarımla başa çıkmama yardım etti. En korkunç olanlarla bile.
Doğru.
Evet.
Doğru.
Evet.
Hı hı.
Aklıma harika bir fikir geldi. Neden biz de günlük tutmuyoruz? Tıpkı kraliyetin pony kardeşleri gibi.
Hepimiz mi?
Evet, birbirimizden çok şey öğrenebiliriz. Belki günün birinde başka poniler de onu okuyup bir şeyler öğrenir.
Bu muhteşem bir fikir.
İlk yazımın ne olacağını biliyorum. Sevgili günlük, büyükanne Smith'in efsanesinin doğru olmamasına çok sevindim.
Ben de öyle.
Ben de öyle.
Ha?
Çünkü bu demek oluyor ki en cesur pony yarışmasında ikiniz berabere kaldınız.
Ha, gölgelerin ponisi mi? Duyduğum en komik şey bu.